Baba, kim o? Nerede o?
Nerede o baba?
Atırızı, atırızı bunu belli
Yaslan. Gel baba. Gel. Buyur baba, al sana YouTube'lu mikrofon baba. YouTube'lu hoparlör baba.
Baba.
Buyur buyur buyur.
Ver sesi baba. Ver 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 ver. Hamza Ömer kanalı.
Aa var burada. İzle baba.
Baba oyun bile ekleniyor. Gerçektir telefon. Tablet. Mikrofon. Yaşat baba valla.
Ya hem de nasıl izle baba.
Hamza oyunları yazdım baba. <laughs> Baba. Baba. <laughs>
Neye açtın ya? Ay.
Efekan. Gördünüz mü arkadaşlar? O Efekan.
Bekle baba, ben YouTube'umu açacağım.
Efekan.
Dur benim YouTube'umu atalım, açalım bir de.
Efekan. YouTube'unu açıyoruz baba. Baba ben çek. Baba. En baba Hatırızı'nın YouTube kanalı baba. Açacağız şimdi Hatırızı. Hatırızı. Benim hakkımda ne düşünüyorsunuz?
Çok güzel.
Heh. Bravo. Çek burayı baba. Şimdi bura ceset olacak.
İzle baba, izle izle. En kral YouTube baba burada mı baba? YouTube'lu baba. Al baba.
Oo.
Durun ya. İzle baba.
Baba burayı çek. Açılsın baba artık. Baba. Kim o? Baba. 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 Bana baksana. Baba.
Bana bak ya.
Çekin baba. Burayı çek. Kapat abi videoyu.
Çek baba.